Allah Kerim, metafizik ötesi derin sırrı. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir, sağlığınıza duacıyım. Bazen hayat bir duvara dönüşür, kapılar kilitli, yollar karanlık, kalp yorulmuştur. İşte o anda görünmeyen bir el kaderin düğümüne dokunur. Allah Kerim. Bu iki kelime sadece bir teselli değil, kader yazılımına gönderilen bir ilahi komut. Bugün bu sırrı açacağız. Allah Kerim ve derin sırrı. Bir kul düşün, günlerdir kapı çalıyor, cevap yok. Aradığı iş yok, beklediği haber yok, içine sinen çare yok. Gece yarısı gözleri dolu dualar, yetiş ya Rab diye fısıldar. O an kalbine şu cümle iner: Allah Kerim. Sabah olur, hiç beklemediği yerden bir telefon, beklemediği bir kapı. Şans mı? Tesadüf mü? Hayır. Kerim isminin tecellisi. Peki sır ne? Allah bütün isimleri kendisinde toplayan mutlak isim. Kerim sebepsiz lütfeden, karşılıksız veren, yersiz, zamansız ihsan edendir. Allah Kerim dediğinde zihnindeki imkansız kodu çözülür. Kalp korkudan güvene geçer. Ruhun ilahi kudretle aynı hizaya gelir. Bu hizalanma görünmeyen alemde kapalı kapıları açan titreşimi üretir. Sır üç adımla işler. Niyetin saflığı. Ne istiyorsun? Net söyle. Rabbim bana hayırlı olan kapıyı aç. Teslimiyet. Zamanı, yolu, kişiyi seçmeyi Allah'a bırak. Zorlama, kıyaslama, acele yok. Zikir senkronu. Nefes alırken Allah, verirken Kerim de. Bu kalbin ritmini ilahi isim frekansına kilitler. Zihin sustuğunda ol emrinin yolu açılır. Şimdi birlikte yapalım. Otur, omuzlarını gevşet, gözlerini hafif kapat. Niyet. Rabbim benim için hayırlı olan kapıyı sen aç. Razı olmayacağın şeyi benden uzak tut. on bir tekrar. Nefes al Allah, nefes ver Kerim. Her tekrarın sonunda kalbine fısılda. Ümidim sende. Sonra bir dakika sus. Sadece hisset. İçinden bir ferahlık geçtiyse bil ki kapıdan ilk ışık sızdı.
Bazıları yaptım ama olmadı der. İki engel var. Bekleme baskısı. Zamanı sıkıştırırsan teslimiyeti bozar. İlahi zaman tam vaktinde tecelli eder. Çelişik niyet. Dilde Allah kerim, kalpte olmaz dersen iki farklı komut verirsin. Çözüm: niyeti sadeleştir, sonucu Allah'a bırak. Günlük küçük şükür defteri tut. Unutma, kerem hak etmeyi bekletmez. Lütuf çoğu zaman sebepsiz gelir. Sen kapıda beklerken kapı çoktan sana doğru geliyordur. Allah kerim demek ben güvendim demektir. Güvenin olduğu yerde kader düğümleri bir bir çözülür. Ya Kerim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Latif, gönlümüzün daralan yerlerini genişlet, rızkımızın kapılarını hayırla aç. Bizi bize rağmen koru, bilmediklerimizden hayır, bildiklerimizden istikamet ver. Kalbimize sabır, dil, e, dilimize zikir, yolumuza kolaylık yaz. Allah Kerim, amin. Bu sırrı hayatına taşı. Sabah on bir tekrar, akşam on bir tekrar. üç gün sonra kalbindeki değişimi fark edeceksin. Bir hafta sonra hayatındaki küçük kapıların sesini duyacaksın. Yorumlara Allah Kerim yaz ve niyetini tek cümlede bırak. Birbirimize hayır dua olalım. Bu videoyu ihtiyacı olana gönder. Belki de onun kapısı senin paylaşımla açılacaktır. Allah Kerim, kapılar açılıyor. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın, Allah'a emanet olun.